Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES Mobile oynayacağız. Kadrom böyle. 4710 takım gücüm var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Etkinlik modu oynayacağız. Şuradan National Team Tour 36.000 gücüm puanımız var. Süper Yıldız'dan başladık. Tek bir maç olacak arkadaşlar. Burada Tayland geldi. Berrat da aşağı bakıyor. Nerede girsin? Tamam. Başlıyoruz. Bizim sahada. Şimdi Mbappe ile başladık. Bir korner taktiği denememiz yok mu? Mbappe ilk gol ilk dakikalarda gelecekti ya, ne güzel. Bordin Pala. Artık Odegaard'la ilerliyoruz. Şöyle bir plase denemesi rakibe çarptı. Narbadin. Manuel. İndir Beckenbauer. Evet. Şimdi Camavinga. Çok genç yıldız ya. Camavinga mükemmel. Mükemmel bir futbolcu. Kaçtı. Adisak. Timar çok hızlı gider, alır onu. Adamsın. Ferran Torres çok hızlı. Tamam. Korner. Bir de korner taktiğinden golümüz olmadı da demeyiz ya. Odegaard'la. Kısa köşe vuruşu dedik. Livramento. Odegaard. Yap. Ne yapıyorsun Odegaard ya? Tamam, indir. İndiremedi.
Ferran Torres. Güzel. Ferran Torres ve 1-0. Ferran Torres'ten ilk golümüzü bulduk 25. dakikada. 1-0 Tayland'ı yeniyoruz şu an. Saraç. Bordin oynuyor. Al be Livramento. Tamam. Beckenbauer burada. Odegaard. Şimdi Camavinga. Camavinga, Bernardo Silva. Ya ne yapıyorsun be? Camavinga her yerde. Maşallah var. Odegaard. Odegaard. Ne yapıyorsun? Pardon, benim hatam. İkinci golü bulabilirdik Odegaard'dan. Timber indirir mi? İndiremedi. Ama Camavinga'da Saraç. Timber. Timber'den Mbappe. Mbappe. Ya öyle bir havalı olsun diye vurduk ama. Ne yapacağız? Nereye pas versem? Ya koş Odesak. Tamam. Bu böyle biter. Bitti. Birinci devre arası bitti. 55 ön top oynamışız. %55 top oynamamız var. Şimdi Tayland başladı. Oyuncu değişikliği var bu arada karşı takımda. Spacho, Songkrasin dışarıda. Bernardo Silva, Rummenigge, Menigge ve Songkrasin, Saraç.
Jordi Alba. Camavinga. Rummenigge. Rummenigge. Mükemmel bir plase gol. Rummenigge'den. Şöyle izliyoruz golü. Mükemmel bir plase vurdu topa. Kaleci uzanamadı. Şöyle bir durduralım maçı. Oyuncu değişikliği yapacağız. Cruyff'u al direkt. Batistuta'yı da koy. Yeter bu kadar oyuncu değişikliği. Ferran Torres. Ferran Torres açar ortayı. Vur Mbappe. Pero şuta çektiler resmen. Tamam. Bir de korner taktiğinden gol gelir mi? Cruyff'tan. Gelirse çok güzel olur. Cruyff nerede? Heh, burada. Yap. Tamam, full. Full. Bize vermeliydi. Mordin. Tamam. Camavinga. Livramento. Odegaard çalımlıyor. Odegaard plase ve gol. Odegaard 3. golümüzü atıyor. Bugün plaselerde çok yaver gidiyor. Kaleleri hep buldu. 3-0 yeniyoruz Tayland'ı. Dressel. Aldık. Batistuta'ya orada bir faul gibi bir şey yapıldı. Tamam. Gol yemedik, atak gerçekleşemedi güzel. Rui Patricio ne yapıyorsun? Tamam. Livramento. Ferran Torres'e mükemmel bir pas attı Livramento. Ferran Torres çok iyi bir oyuncu ya. Ne yapıyorsun ya? Çok kötü. Aniden vurdum. Keşke pas verseydim.
İndir Timber. Bauer aldık. Jordi Alba. Bernardo Silva. Odegaard. Hadi Bernardo. Bernardo oynadı mı? Oynayamadı. Batistuta koşturuyor topun peşinden. Batistuta topuna kavuştu mu? Kavuşamadı hala. Son atak gerçekleşir. Ver Batistuta'ya. Buna kavuştu artık. Vur da gol. Nasıl kaçarır gol ya? 3-0 Tayland milli takımını yendik. İstatistikler böyle. %52 topa sahip olmamız var. 10 tane şut çekmişiz. 7 kale, 7 tanesi kaleyi buldu. 3 gol zaten. Bakalım kaç şey alacağız. Etkinlik puanı 2226. Çok güzel. Şuradan da direkt Ferran Torres'i şeyini. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.